Merhaba arkadaşlar, iyi pazarlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Bugün harika bir ara sıcak yemek yapacağım. İster meze, ister ara sıcak olarak değerlendirebilirsiniz. İri karideslerden karides söğüş ve fırında e, güveçte karides yapacağım. Karides çok çabuk pişen, çok lezzetli bir yemek olduğu için iki çeşit yapacağım bugün sizlere. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmenizi, kanalıma abone olmanızı ve bildirim zillerini açmanızı sizden rica ediyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve bütün püf noktalarına dikkat edin. Sizler de evlerinizde böyle lezzetli karidesleri yapabilin. Çünkü artık gerçekten ekonomik durumdan dolayı dışarıda yemek yemek çok güç. Hiç olmazsa evimizde böyle lezzetleri mutlaka yapmamız, denememizde fayda var diyorum. Hadi buyurun tarifimize geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk çeşit yapacağım karides için öncelikle şöyle bir adet kapya biberim var. Bunları ayıkladım, köklerini çıkarttım, yıkadım. Dörde bölüyorum ve iri iri, çok ufaltmadan göstereyim size iriliklerini. Bu irilikte doğruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi karides gerçekten çok lezzetli, çok şifalı bir e, deniz ürünü. Sevenler müptela olur, sevmeyenler deneyene kadar sevmemekte devam ederler. Ama halbuki bir kere denediği zaman herkes bayılıyor bu lezzete. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz. Ben bayılıyorum işin gerçeği. Sabah akşam e, karides yiyebilirim. Şimdi biberlerimi doğradım. Burada püf noktası buna bütün lezzetini veren bu sarımsaklar arkadaşlar. Onun için şöyle dört adet kadar sarımsak koyuyorum. Önce sarımsağımı şöyle bir eziyorum. Ezdikten sonra da minik minik ufaltıyorum. Ufaklığı çok önemli değil çünkü e, yağın içerisinde erip gidecek o. Kokusunu versin, rahiyasını versin ve şifasını versin yemeğimize sadece. Şöyle ufaltmak yeterli arkadaşlar. Şimdi benim bir de böyle kocaman bir domatesim var. Bu domatesimi de ikiye bölüp şöyle iri parçalar halinde çok ufaltmadan dişe gelecek şekilde kesiyorum arkadaşlar. Evet. Bu kadar da bitti işimiz. Basit, kolay, çabuk. Şimdi ocağımıza geçebiliriz.
Arkadaşlar bir iki ay kadar önce, zannediyorum Eylül ayı gibi nefis bir baharatlı tereyağı yapmıştım ben. Ee, on bir on iki baharat koyduğum çok lezzetli bir tereyağıydı bu. Şimdi bu tereyağımı alıyorum tavama. Çünkü karidese bu baharatların hepsi çok yakışıyor. İçinde ne yok ki? O videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Biberiyeden, e, zerdeçala, köriye, karabiber, kırmızı toz füme biber, pek çok kimyon, pek çok baharat vardı. Çok lezzetli, şifalı, hatta adaçayı bile koymuştum arkadaşlar. Ve bu tarz yemeklere, e, çok lezzet veren bir tereyağı. Ben bu tereyağı sos olarak, e, etlerimde de kullanıyorum. Bonfile, e, antrikot yaptığım zaman onlara sos olarak kullanıyorum. Ama özellikle deniz ürünlerinde ve karidese bu tereyağı çok yakışıyor. O yüzden sizlere de o videomu izlemenizi ve bu tereyağı mutlaka yapmanızı öneriyorum. Umarım denersiniz arkadaşlar. Şimdi tereyağım benim eriyor. Kestiğimiz sarımsaklarımızı tekrar tereyağımızın içine atıyoruz. Şöyle birkaç dakika sadece tereyağım bütün kokusunu ve lezzetini yağa verecek. Evet, bu kadar basit. Şimdi kestiğimiz biberleri atıyorum içine. Biberlerimizi sotelemeye devam edeceğiz. Ve karideslerimi ilave edeceğim. Karidesler çok çabuk pişer arkadaşlar. Birkaç dakikada karidesin işi tamamdır. Çok fazla pişirmek karidesi öldürür işin gerçeği. Ondan dolayı önce biberlerimi şöyle birkaç dakika kadar soteleyip yumuşatacağım. Evet, biberlerim beş dakika kadar sotelendi. Hafiften yumuşadı, kızardı. Şimdi benim böyle ayıklattığım güzel iri karideslerim var. Jumbo'nun bir altı ama küçük karidesler değil. Bunlar güzel karidesler. Yarım kiloydu. Yarısını buna ayırdım. Yarısını diğer yapacağım yemeğime ayırdım. Karideslerimi tavamın içerisine alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi karidesler çok çabuk pişer. Zaten hemen piştiğini belli eder. Pembeleşir. Rengi pembe olan karides pişmiş demektir arkadaşlar. Onun için lütfen, e, çok fazla pişirmeyelim. Lezzetli karidesler yemek adına. Evet, lokum gibi. Hmm, burada olmalıydınız ve bu kokuyu duymalıydınız. Balıkçı gibi koktuk arkadaşlar. Nefis.
Evet, karideslerim birkaç dakika daha bu şekilde altlı üstlü pişiyor ve şimdi gördüğünüz gibi rengi döndü. Beyaz pembe oldu arkadaşlar. Bu karidesimin pişmek üzere olduğunu gösteriyor. Şimdi domateslerimi dahil ediyorum oyuna. Şöyle karıştırıyorum. Çok azıcık hemen bir e, yarım çay kaşığı kadar tuz koyuyorum sadece. O kadar. Başka hiçbir baharat ilave etmiyorum çünkü benim tereyağım baharatlı bir tereyağıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bütün kokuyu ve lezzeti verdi. Burada olmalısınız ve bu kokuyu duymalısınız derken bunu kastediyordum zaten. O yüzden sadece tuz ilave ettim. Arzu ederseniz bu aşamada krema da konabiliyor. Kremalı da yapılabiliyor. Ama ben kremasız bu tarz e, karidesi, çünkü karideslerim iri bir karides, lezzetli bir karides. Bu şekilde e, iyice karidesin tadını almak istiyorum işin gerçeği. Karideslerim oldu arkadaşlar. Harika görünüyor. Şimdi servis tabağına alıp fırına atacağım. İşimiz daha bitmedi. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Bütün sosuyla birlikte karideslerim hazır. Arzu ederseniz bu şekilde yiyebilirsiniz çünkü çok lezzetli. Ama arzu ederseniz üzerlerine çok azıcık şöyle kaşar peyniri ilave edip, ben fırınımı iki yüz yirmi dereceye açmıştım. Şu an ısındı. Hemen bir iki üç dakika kadar bu kaşarlarım eriyene kadar fırına atacağım. Bu yemeğimiz hazır. Bu fırındayken biz de diğer karidesimizi hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi ikinci usul karidesimize geçiyoruz arkadaşlar. Yine bu harika tereyağlarımı atıyorum. Çünkü bütün lezzeti buna borçluyuz. Restoranlarda da bu tarz tereyağlar yapıyorlar arkadaşlar. Bununla lezzet veriyorlar birçok şeye. O yüzden bu baharatlı tereyağı izlemenizi, o tarifimi ve evinizde mutlaka bulundurmanızı arzu ederim. Yiyen herkes çok beğenecektir. Tereyağım eridi. Yine üç diş sarımsak ayıkladım arkadaşlar. Dediğim gibi karides sarımsaksız asla lezzetli olmaz. Sarımsaklarımı bu tereyağın içerisinde şöyle azıcık kokutup eritiyorum. Evet, bu kadar. Çok fazla öldürmeden sarımsağımızı. Kalan karideslerimizi bu yağın içerisine ilave ediyorum. Başka hiçbir katkı yapmadan, tuz hariç karideslerimi pişirmeye devam edeceğim. Çok hafif şöyle tuz atıyorum.
Evet. Dediğim gibi karidesler çok kolay hemen pişer. Görüyorsunuz anında rengi dönüyor. Pembeleşiyor. Benim en üzüldüğüm şey karidesi çok sevdiğim için fazla pişirilmiş ve öldürülmüş, tadı kaçmış karidesler arkadaşlar. Eğer karidese müptela olan varsa benim gibi bana hak verecektir. Siz de bu tarifleri evinizde lütfen uygulayın. Çünkü gerçekten çok leziz, çok keyifli yemekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karideslerimiz hazır. Sadece üç ya da beş dakika kadar tereyağda, tuzuyla, sarımsağıyla lezzetlendi. Bu da hazır. Hadi buyurun şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, harikulade lezzetli, mis kokulu iki çeşit karidesimi hazırladım. Fırından diğeri de çıktı. Gördüğünüz gibi e, kaşarları eridi, nar gibi kızardı. İnanılmaz kokusu var. Bu da diğer sade, sadece yağ ve tereyağı ve e, baharatlarla lezzetlendirdiğim karides. Yanına da şöyle güzel renkli bir yeşil salata yaparak bu gece, bu akşam hafif, lezzetli ve kaliteli bir yemekle, aynı zamanda sağlıklı bir yemekle geçiştireceğiz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Siz de evlerinizde denersiniz. Deneyenler lütfen yorumlardan bana yazsınlar, çok sevinirim. Hem de interaktif, e, sohbetli bir kanalımız olsun lütfen. Videomu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni şimdiye kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, bay bay.